De toi plus que les autres. Ton cœur me veut, mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses. Non. Allo, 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 baby, baby, je paro, paro, paro.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin hesabına gireceğiz. Kuzenim maalesef yine fakir. Yani dalga geçmek için demiyorum. Daha yeni hesabını kurdu. O yeni başladı PKXD'ye. Ben zaten ona açtım hesabı. Beraber oynuyoruz. O yüzden şifresini ve postasını biliyorum. Şimdi arkadaşlar girdim hesabına gördüğünüz gibi. Evet. Böyle 114 jetonu, 95 bin altını var arkadaşlar. 8 level. Şimdi üstlerine bakalım. Yüzden sadece bunu satın almış. Gördüğünüz gibi. Sadece bunu satın almış. Zaten beraber yaptık avatarları. Sonra bundan almamış. Ben de almadım. Bu kıyafetlerden hiç yok. Bundan zırh yok. Yürüyüşten iki tane var. Bir bebek var. Bir de bu Halloween güncellemesi şey var. Saçtan sanırım almış. O da bir tane. O da bu. Sonra kıyafetlerden 1, 2, 1, 2, 3, 4. 4 tane almış. Atlardan da bir tane almış. Şapka almamış. Kulaklık da almamış. Eldiven de yok. Bir tane ayakkabı almış. Gördüğünüz gibi. Yok, iki tane sanırım. İki tane de gözlük almış. Gördüğünüz gibi. Bir tane maske almış. Maske. Sonra da bir tane de arkalık bir tane çanta almış. Arkadaşlar. Ben hemen tekrar avatarını yapayım. Tamamdır. Avatarı böyleydi arkadaşlar. Bence yani bir tane de aracı var. O da sadece kaykay. Bence avatarı güzel. Kendisi zaten pek para harcamayı sevmez. Böyle bir kaykay var. Zaten bunu bedavadan veriyor. Önceki videomdan, shorts'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bedavadan veriyor bu kaykayı PKX'de. Şimdi arkadaşlar evine doğru gidelim bakalım hangi evler var. Evet. Şu an bu evi kullanıyor arkadaşlar. Zaten sadece bu evi almış. Gördüğümüz üzere. Arkadaşlar. Bir tane ev almış. Sonrasında 8 level dediğim gibi. Daha bunlardan azıcık var. Şimdi dans almamış. Poz vesaire almamış. Poz da almamış. Arkadaşlar. Şimdi hangi petleri var? Sonra bir şey paylaşmış mı ona bakalım. Bir şey paylaşmamış. Ben paylaşırım. Evet, böyle çıkartmaları var. Gördüğünüz gibi. Ben sonra bunları alırım.
30 tane falan çıkartma var şu an arkadaşlar. Buradan bir şey almamış dükkandan. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ben aldım ama Salih almamış. Mega başlangıç paketini almıştım. Kendisi de bana al dedi ama süresi bitti maalesef. Böyle. Sonra böyle petleri var arkadaşlar. Bir tane huysuz kedi var arkadaşlar. Çok tatlı. Evet. Kedi tatlı. Şimdi şöyle bir yürüyüşümü düzeltelim ki kediyi daha iyi görebilirsiniz. Böyle. Bence bu zaten bende de var. Sonra bir tane şahini var. Binek. Zaten Salih dinozor, şahin, ejderha. Sonra onun gibi hayvanları çok seviyor. Böyle. Tarzı da genelde zaten gördüğünüz gibi buradaki avatar gibi. Sonrasında arkadaşlar bir tane binek Neon Doğan'ı var. Parçacı Doğan'a takas etmiş. Efsaneviyle. Zaten parçacı Doğan'ı kazanmak basit olduğu için ben onu tekrar zaten veririm. Evet, bence çok güzel, çok tatlı. Böyle. Şimdi diğer petine bakalım. Evet, Neon Doğan hastalık kaldı derken şöyle bizden de büyük. Şimdi diğerine bakalım. Karbaş kuşu. Çok tatlı. Ay bu bende yok ama çok tatlış değil mi? Bakarız. Belki Salih'ten isteyebilirim. Bir tane <laughs> dinozor var. İki ayaklı binek. Bence çok güzel. İki ayaklı olması da çok güzel. <clears throat> Bakalım. Bir tane siyah tek boynuz atı var. Zaten bu petlerin genelini ben verdim. Birkaç tane daha vereceğim zaten Salih'e. Salih'in hesabını iyice böyle kasacağız. Kuzenimin hesabını. İyice kasacağım yani. Beraber oynayacağız bu hafta sonu. Böyle bir tane de peti varmış. Bunu Kuzköy'e yatırmayı unutmuş. Bakalım burada hangi petler olmuş. Şimdi bir tane solar pet, bir tane buz rakun, bir tane granül şeker pet. Sonrasında bakalım. 7 tane ender yok. 7 tane toplam. Bir tane köpek o neydi kız? Evet, buradaki pet acaba ne? O belki ileride gelebilir. Evet, bir tane kuş köpeği, bir tane şahin, bir tane çamurcum, bir tane arı. Sonra Bir tane aldım. Festival kelebeği, kar baykuşu. İşte bir tane daha vardı, onu görmedim. İki ayaklı sivri var. Üç tane efsanevi var. Bakalım neleri var. Bir tane siyah tek boynuzlu at. Sonrasında <clears throat> bir tane parçacı doğan. Ve arkadaşlar bir tane siyah tek boynuzlu at var sanırım. Yok, doğacıymış. Doğacı var bir tane de. Vardı. Ama yani ben ona verdim. O da bana geri verdi. Neyse. Bakalım. Yani ben şimdi avatarımı tekrar düzelteyim. Sonra Salih kısmasın, kısmasın. Bir tane de şurada sürpriz kutu vardı. Onu almayı unutmuş. Bir tanesi de tamamdı. Kuzenimizin hesabı bu kadardı. Yani dediğim gibi yeni başladı PKXD'ye. Yani yeni başladığı için bu kadar az şeyleri var. Yani hiç gönderi de paylaşmamış. Benim kaç tane gönderim var hatırlamıyorum. Bakabilirsiniz. Hesabımı zaten açıklamada yazıyor. <laughs> Açıklama da kanalımın açıklamasında yazıyor arkadaşlar. Böyleydi. Yani daha yeni başladığı için birkaç günlük, 5 günlük falan başladı. 5 günden beri oynuyor ve bu gelişmesi bence çok iyi. Bence. Çantasında da bu bir tane pamuk şeker, 3 tane de konfeti var. Onu göstermeyi unutmuşum. Özür dilerim. Bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın.